Evet arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Bugün vakit geçirmek için ne yapıyoruz? Bugün de değişik işler yapıyoruz tabii ki. Evet, biz buna çivi çalışması diyoruz. Şöyle şu şekilde gördüğünüz gibi.
Aa, biz bu videoyu çekmiştik. Demek böyle bir şey yapacaktın ya.
He lan. Evet, benim babam.
Döveceğim seni.
Niye lan, ne oldu gene?
Döveceğim.
Allah Allah. Çivi çalışmasını öğreniyoruz burada.
Arka otoya oyuncak koştum.
Şöyle şuraya. Vay.
Bebek sen oyna. <laughs>
<laughs> Eşek. Evet arkadaşlarım. Biraz sabır isteyen bir iş, tamam mı? Ondan sonracıma ama çok güzel oluyor bakın. Şöyle her seferinde büyüyor, her seferinde büyüyor. Bir adet çivi alıyoruz. Bir tane kapakçık. Bir tane boncuk. Bir kapakçık daha. Ondan sonracığıma ne yapıyoruz? Buna ekliyoruz. Böyle bu şekilde. Hayır, işin zevkli tarafı hem canınız sıkılmıyor. Çok güzel stres atıyorsunuz. Gerçekten. Çok güzel stres atıyorsunuz. Ondan sonracığıma hatta bazen hayallere dalıyorsunuz. Çok güzel oyalıyor insanı. Ve sonuçta da çok güzel bir şey çıkıyor ortaya. Şöyle biraz hafiften kırıyoruz ve ne yapıyoruz? Büküyoruz. Büküyoruz. Şöyle. İşte bu ya. İşte bu. Hareketler bunlar. İşte görmek istediğimiz hareketler bunlar. Bunu tabii istediğiniz şekilde, istediğiniz çeşitleri kullanabilirsiniz. Renkli olur, taş olur. Hepsi olabilir. Ben en çok çivi çalışmasını seviyorum. İpe dizmeyi fazla sevmiyorum ben. Bak düştü. Düştü işte. Konuştun mu böyle düşüyor işte. Neyse. Yani çok güzel de sabır işi. İnsan sabrını da burada kontrol ediyor.
Evet. <laughs> Acele etmeyeceğim fazla tabii. Yani diyorum ya, günde 1-2 saat yapsan harika bir şey ya. Vay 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 vay. Gitgide büyüyor. Bak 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 bak. Büyüyor yani. Tek başımayım. Tek başımayım. Arkadaşsız, dostsuz. Tek başımayım. Tek başımayım. Tek başımayım. Arkadaşsız, dostsuz. Tek başımayım. Tek başımayım. Arkadaşlar bu böyle bitince gene çekeriz yani, yanlış anlamayın. Bu böyle devam ediyor. İstediğiniz uzunlukta yapabilirsiniz bunları. Size hayırlı pazarlar dilerim. Şöyle hop.